Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Hemen takımı düzenlemeyeceğim. Sonraki maç diyorsunuz. Evet. 5. sıradayız. Evet, takımın... Evet arkadaşlar, direkt maça giriyoruz. Evet, yine büyük bir maç.
Hello everyone, welcome.
Yine önemli. Hocam arkadan faul yapıyorlar.
He takes the shot. Oh, goal post!
Abo.
Great save. Interception.
Hocam faul yok mu?
Have a look at that brutal foul.
Abi. Ne oldu lan? Bir şey yapmadım ki.
No one there to receive the attempt.
Ha?
Good pass. The score is 0-0. He takes the shot.
Abi.
Superb goaltending by the keeper.
Hayvan gibi vurdu ya. Vallahi hayvan gibi vurdu.
And that will be a corner. Defenders read the cross and got to it.
Hangisi depar?
Nice defense.
Ara pas.
Good through pass.
Deparımızı atalım. Şutumuzu.
Brilliant goal.
Budur.
It's the opening goal of the game.
Abi hızlandıralım. Onların topu direkten döndü arkadaş. Evet.
Let's get to the kickoff.
1-0. Şunu aşağı kaydıralım. Pres yapalım.
He might get through. He might get through. He might get through. Promising play. It's a smart pass.
Evet.
There will be 2 minutes of added time.
Deparımızı atalım. Yavaşça şutumuzu vuralım.
Good chance. It's in.
Ve golümüzü atalım arkadaşlar.
Let's score again.
2-0. Vermenize gerek yok arkadaşlar.
Let's get to the kickoff. And the referee signals for half time.
Evet arkadaşlar.
Here we go again.
2-0. Şampiyonuz artık.
Good pass.
Deparımızı atıyoruz. Hocam buraya kadar götürdüm.
That's a smart pass.
Abi.
Good pass. No one there to receive it.
Evet hocam. Arkandayım hocam.
Here's the pass. The next few minutes could be decisive. Promising position for a cross. That's a terrific save against the attacker.
Abi. Arkasına.
It's always infuriating to miss such a quality chance.
Allah'tan dışarı çıktı ha.
They're all under pressure with only a few minutes left.
Penaltı mı? Değil.
The ball is cleared. Ambitious pass.
Deparımızı atalım.
There will be 4 minutes of added time.
Deparımızı atalım. Sıyrıldık. Sıyrıldık işte bu.
Goal.
3-0 abi.
Oh, there isn't any doubt now. It's like one-way traffic.
Evet, golcülerimiz çok iyi.
Let's get to the kickoff.
Bitti hocam. Hocam bitti.
It's done. The more aggressive team emerges victorious.
Evet arkadaşlar. Ne diyor? Bakın yıldızlarım var. Oyuncu gelişimi. Evet. Tamam. Maç sonuçlarını görüyorsunuz. Beni ilgilendirmiyor. Ben artık birinciyim ve o Sarandi ile şöyle bir dakika. Kulübe girelim. Evet. 77 var. Gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bir oyuncu açalım.
Tamam. Evet. Evet, yeni Alman Rudiger geldi. Rudiger 35 yaşında 73. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Bol bol açalım. Evet arkadaşlar. İşime yaramaz arkadaşlar. Oldukça paket açıyoruz. 70 geldi. Evet arkadaşlar, şu elit paketi merak ettim. Onu bir izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu geldi. Aldık. Bir daha açalım. Şu interneti kapatayım arkadaşlar, yeter artık. Yani interneti kapattım arkadaşlar. Bugün bayağı bir paket açtık. Evet, oyuncu listesi. Evet. Yok, kalsın acı ya. Evet. Bir daha internet açayım geleyim arkadaşlar. Evet, internet bugünlük yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.